Selam arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle mükemmel bir uygulamayı tanıtacağım size. Bu uygulama sayesinde günde sadece beş dakikanızı ayırıp Brawl Stars'ta elmas kazanabileceksiniz. Videoyu atlatmadan sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Anlamazsanız yorumlar kısmına sorularınızı belirtin, hepsine cevap vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklere yapmıyordum ama artık yeniden yapmaya başladım. Araştırıyorum sizin için uygulamaları. Eğer sizin de bildiğiniz elmas kazandıran uygulama veya site varsa yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Diğer insanlara yardımcı olmak için ayrıca kanalınızın ismini videoya koyarım, yani herhangi bir köşesine. Neyse, dediğim gibi bu uygulamayı günde sadece beş dakika kullanarak elmas kazanabileceksiniz ve ciddi elmaslar kazanabilirsiniz. Yani size şöyle söyleyeyim, beş on günde dört yüz elmas, üç yüz elmas falan alabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde, hızlı. Bakın sadece beş dakikanızı isterseniz artık uygulamayı nasıl kullanıp nasıl indireceğinize geçelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü bu videolarda çok fazla emek var. Montajdır, kapak fotoğrafıdır falandır filandır, çekimidir. Yani zor oluyor. İnşallah beğenip kanala abone olursunuz. Bir de yorum yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Neyse, devam edelim. Uygulamanın ismi G bakayım. Play Store'da var. App Store'da var mı bilmiyorum. App Store mu? Söyleyemedim, pardon. <laughs> Uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben size açıklama kısmında linkini veririm. Direkt tıklayarak Play Store'a geçebilirsiniz. Oradan da indireceksiniz. Açalım uygulamayı. Uygulamaya girdiğinizde böyle bir ekran gelecek. Buradan siz kaydola basıyorsunuz. Ve burada kullanıcı adı, e-mail, şifre, cinsiyet, referans kodunuz var mı diye soruyor. Buraya benim referans kodumu girebilirsiniz. İsterseniz girin, isterseniz girmeyin. Çok da umurumda değil zaten. <laughs> Girmeyin siz buraya bir şey. E-mail'i giriyorsunuz, şifre giriyorsunuz, cinsiyet, cinsiyeti giriyorsunuz. Şunları işaretliyorsunuz. Tamamdır, bu kadar. Sizi direkt atıyor. Benim hesabım var, ben giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada puanınızı, aktif görev sayısını gördüğünüz gibi iki yüz otuz dokuz tane aktif görev sayısı var. Ve bugün geçtikçe yenileniyor. Mükemmel bir şey bu. Toplam üye sayısı gördüğünüz gibi yüz otuz yedi bin herhalde. Tam okuyamadım. Matematiğim çok kötü çünkü. Biraz aşağı kaydırdığımızda görevler kısmını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kazanç iki yüz elli jeton. Bunda jeton şeklinde geliyor. O jetonları paraya çeviriyorsunuz. Şu en başta iki yüz elli puanlık görevi okuyalım. Yorum Vitra Veteriner Kliniği. Muhtemelen bir uygulamayı indireceksiniz de yorum yapacaksınız. O görev bu şekilde. Twitter takip. Twitter takip beğeni. Şimdi ben görev yapmayacağım. Sadece birine tıklıyorum şu. Neye tıklayayım? Instagram takip ve beğeni, buna tıklıyorum. Katıla basıyorum. Burada hesaba gitmek için tıkla diyor arkadaşlar. Katılım iki yüz kişi. Bunun bir süresi var. iki yüz kişi olduğu anda bu görev kapanacak. Kazanç yüz puan.
Görev, görev yönergeleri, hesabı takip et, son paylaşılan on gönderisini beğen diyor. on gönderiyi beğeneceksiniz ve hesabı takip edeceksiniz. Ardından takip ettiğiniz dair S S'i alıyorsunuz. Sonra beğendiğinize dair S S'i alıyorsunuz. Buradan görev kanıtla kısmından dosyayı seç diyorsunuz. Buraya görev yaptığınız dair açıklamayı giriyorsunuz ve kanıtı gönderiyorsunuz. Ondan sonra hesabınıza jeton düşüyor. Şimdi diyelim kazandığınız jetonları ben bunları paraya çevirmek istiyorum diyorsunuz. Nasıl çevireceksiniz? Şuradaki üç noktaya basıyoruz. Finansal kısmına tıklıyoruz. Ödeme talebine basıyoruz. Ardından toplam G bakiye puanınız diyor. sıfır benim şu an. Puanınızın T L karşılığı, yani altınızın T L karşılığını alt kısmında görebileceksiniz. Burada banka hesabı falan var. Ama en az yirmi bin jetonunuz olması lazım. yirmi bin jeton da yüz liraya falan tekabül ediyor diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Kazanıyorsunuz. Sonra diyeceksiniz ki benim banka hesabım yok, ben bunu nereye çekeceğim? Papara hesabı açabilirsiniz veya İninal hesabı açabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Papara ve İninal on sekiz yaş üzeri olmanıza gerek yok. Hemen onu da göstereyim size. İninal hesabınızı oluşturuyorsunuz. Bazı şeyler biliyorsunuz. Telefon numarası falan. Ama sıkıntı yok yani. Kesinlikle güvenilir. İninal'ı bilmeyen yoktur herhalde. Buradan yeni hesap oluştura basıyorsunuz. Ve ardından, ardından T L hesabı oluştura basıyorsunuz. Hesap ismini giriyorsunuz. Mesela ben bunu deneme yazayım. Ardından deneme hesabınız oluşturdu. Buraya İninal kartı ekle diyebiliyoruz. Burada bakın mevcut fiziksel kart ekle diyor. Sanal kart oluştur diyor. Fiziksel kart sipariş et diyor. Siz buradan sanal kart oluştura basacaksınız. Eğer buradaki parayı çekmek istiyorsanız mevcut fiziksel kart, yani kart alacaksınız. Şokta falan satılıyor. Alabilirsiniz. Oradan çekebilirsiniz paranızı. Biz şimdi Brawl Stars'a yatıracağımız için sanal kart oluştura basıyoruz. Ardından oluştura falan basıyoruz. Sonra size işte arkadaşlar benim şu an oluştu. İninal kartıma basıyorsunuz ardından. Ve burada bakın kart numarası var. Bu kart numarasını oraya giriyorsunuz. Sonra son kullanım tarihidir, C V V'dir. Bunları giriyorsunuz ve hesabınıza para geliyor. Para geldiğinde burada zaten paranız çıkar. Ne kadar geldiğine bağlı olarak. Sonra Brawl Stars'tan taşınızı alabileceksiniz. Bu kadar basit şekilde bayağı detaylı anlatmaya çalıştım. Detaydan detaya girdim ama umarım işinize yarar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Nasıl kazanacağınızı gösterdim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Emeğimin karşılığını almış olurum. Gördüğünüz gibi bayağı detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz abone olun. Bu tarz içerikler çekiyorum çünkü. Buraya kadar atlamadan gelenler adam gibi adamdır. Eğer buraya kadar atlamadan geldiyseniz yorumlar kısmına gülme emojisi bırakabilirsiniz. Onlara kalp bırakacağım ve yorum yapacağım. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.